Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde jandarmanın tarihçesiyle ilgili genel bilgiler vereceğiz. Türklerin hayatı tarihin akışı içerisinde incelendiğinde devletin idari, adli ve zabıta hizmetlerinin komutanlarca veya başbuğlarca yürütüldüğü görülür. Eski Türklerde başbuğ, Kaan, Hakan diye anılan hükümdarlar aynı zamanda emniyet ve asayiş hizmetleriyle bizzat uğraşmışlardır. Orhun kitabelerinde yargan olarak geçen ve Hakanların emrinde emniyet ve asayişi sağlayan bir zabıtanın bulunduğu bilinmektedir. Selçuklularda şurta, Osmanlılarda subaşılar, daha sonraları zaptiyeler ve mütakiben yakın tarihte jandarma, emniyet ve asayiş hizmetlerini yürüten askeri kolluk teşkilatları olarak görülmektedirler. Osmanlı Devleti'nde kazalarda kadılar emrindeki subaşılarla, sancaklarda mirliva veya sancak beyleri, eyaletlerde ise mirmiran veya beyler askeri ve mülki birer otorite olarak askerlerle emniyet ve asayiş hizmetlerini yürütmüşlerdir. Devletin başkenti İstanbul'da ise emniyet ve asayiş hizmetleri farklı bir teşkilat tarafından yürütülmüştür. Bu amaçla İstanbul'un içinde ve dışında asayiş karakolları açılmış ve bu karakollarda karakullukçu denen Yeniçeriler görev almıştır. Yeniçeri ağası, Cebecibaşı, Cebeciler, Kaptanpaşa, Topçubaşı ve Topçular, Bostancıbaşı ve Bostancılar devletin emniyet ve asayişinin sağlanmasında görevli ve sorumlu isimler olarak tarihe geçmişlerdir. İlk Zaptiye Birlikleri dönemi. on sekiz Haziran bin sekiz yüz yirmi altıda Yeniçeriliğin ortadan kaldırılmasından sonra emniyet ve asayiş hizmetleri Asakiri Muntazamai Mansuri, Asakiri Muntazamai Hassa ve bin sekiz yüz otuz dört tarihinde Anadolu ve Rumeli'nin bazı eyaletlerinde Asakiri Redife adı altında kurulan askeri teşkilatlar tarafından yürütülmüştür. üç Kasım bin sekiz yüz otuz dokuzda ilan edilen Tanzimat Fermanı ile halkın can ve mal emniyetinin korunması görevi eyalet ve sancak valilikleri emrine gönderilen subaylar tarafından yürütülmüştür. Zaptiye Müşirliği dönemi. on altı Şubat bin sekiz yüz kırk altı tarihinde Zaptiye Müşirliği kurulmuş, eyalet ve sancaklardaki umuru zaptiye hizmetleri doğrudan doğruya bu makama bağlanmıştır. Bu devreye Tevhid-i Zabıta devresi de denilmektedir.
Zaptiye müşirliği bir üst seviyedeki askeri bir makam olan seraskerlik makamına bağlanmıştır. Böylece asıl görevi iç güvenlik ve düzeni sağlamak olan ve tek elden sevk ve idare edilen yeni bir askeri zabıta sınıfı doğmuştur denilebilir. on dört Haziran bin sekiz yüz altmış dokuz tarihinde teşkilatın ilk nizamnamesi olan Asakir-i Zaptiye Teşkilat Nizamnamesi yürürlüğe konmuştur. Bu nizamname ile zabıta görev ve hizmetleri, yetki ve sorumlulukları hukuki bir çerçeve içine alınmıştır. Jandarmanın bin sekiz yüz otuz dokuz Tanzimat Fermanı'ndan sonra kurulmuş olduğu Tanzimat Fermanı'nı takip eden yıllarda yayınlanan tayin kararnamelerinde jandarma adına rastlanılmamasından anlaşılmaktadır. Jandarma Genel Komutanlığı tarihinin yazılması sırasında sekiz yüz doksan üç ve sekiz yüz doksan dört sayılı jandarma emirnamelerine rastlanılmış ve bu emirlerden bin sekiz yüz kırk altı yılının gerçek kuruluş yılını yansıtmadığı anlaşılmıştır. Bu nedenle Asakir-i Zaptiye Nizamnamesi'nin kabul tarihi olan on dört Haziran bin sekiz yüz altmış dokuzun on dört Haziran'ı ile Tanzimat Fermanı'nın yayınlandığı bin sekiz yüz otuz dokuz yılı birleştirilerek on dört Haziran bin sekiz yüz otuz dokuz jandarmanın kuruluş tarihi olarak kabul edilmiştir. Kurulduğu bin sekiz yüz kırk altı yılından bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılına kadar ülkenin tek zabıta kurumu olarak görev yapan Zaptiye Müşirliği'ne bağlı Asakir-i Zaptiye'nin yönetimi bu tarihten sonra Zaptiye Müşirliği'nden alınmış ve seraskerliğe verilmiştir. Müşirliğin yerine kurulan Zaptiye Nezareti ise yalnızca polis görevlerine bakmıştır. Jandarma Dairesi dönemi. Bu dönem seraskerlik bünyesinde ilk jandarma dairesinin kurulmasıyla başlamıştır. bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Harbi'nden sonra Sadrazam Said Paşa modern bir zabıta teşkilatı kurmak için İngiltere ve Fransa'dan subaylar getirtmiş, teşkilatlanmada değişiklik yapılmış ve yirmi Kasım bin sekiz yüz yetmiş dokuzda seraskerlik makamına bağlı Umum Jandarma Merkeziyesi kurulmuştur. Jandarma bin dokuz yüz sekiz yılında ikinci Meşrutiyet'in ilan edilmesinden sonra özellikle Rumeli'de büyük başarılar göstermiştir. Bunun üzerine teşkilat bin dokuz yüz dokuz yılında yeniden düzenlenerek Harbiye Nezaretine bağlanmış ve Umum Jandarma Kumandanlığı adını almıştır. Tensik dönemi. bin dokuz yüz dört bin dokuz yüz dokuz yılları Jandarma Teşkilatı'nda önemli adımların atıldığı yıllar olmuştur. Tensik yani iyileştirme adını alan bu dönem personel seçimi ve yetiştirilmesi için de bir dönüm noktasını oluşturmuştur. Başlangıcından bin dokuz yüz dört yılına kadar jandarma personeli çoğunlukla kıtadan gelen erbaşlardan saraya ve saraya yakın ailelerin tesiri ve himayesiyle hiçbir eğitimden geçirilmeden ve bilgi aranmaksızın göreve getirilmiştir.
Bu tarihle birlikte artık iyi sicil almış subaylar jandarmaya seçilmeye başlamıştır. bin dokuz yüz dört tarihinde tensik faaliyetlerine dayanak olması maksadıyla Fransız Jandarma Kanunu'nun bir benzeri olarak Jandarma Nizamnamesi yayınlanmıştır. Ancak nizamname milli ihtiyaçlara cevap verememiş, daha çok yabancı baskılardan kurtulmak için özensizce hazırlandığından yeterince uygulanamamıştır. bin dokuz yüz üç yılında Balkanlardaki isyan hareketleri bölgenin emniyet ve asayişini bozmaya başlayınca bazı Avrupa devletlerinde talebi ve zorlamasıyla Selanik'te Türk ve yabancı subaylardan teşkil edilen tensik heyeti oluşturulmuş ve sonucunda da bin dokuz yüz dört yılında jandarma subayı yetiştirmeye yönelik Selanik Jandarma Zabit Okulu ile beraberinde ihtiyaç duyulan astsubayları yetiştirmek üzere Jandarma Karakol Komutanları Mektebi açılmıştır. Bu okul bin dokuz yüz on yılına kadar statüsünü korumuş ve bir bölümü ordu bünyesindeki subaylardan, diğer bölümü ise jandarma çavuş ve başçavuşlarından liyakatli olanların seçimiyle oluşturulan sınıflarda ihtiyaç duyulan jandarma subayına ve astsubayını yetiştirmiştir. Selanik'te oluşturulan bu okul ile yetişen jandarma subaylarının niteliği ve etkinliği ordu içinde kendini hemen göstermiş, hareket ordusunun İstanbul'a gelişinde çok önemli rol oynamıştır. Jandarma reform hareketlerinin yalnızca Rumeli adı verilen Balkan coğrafyasını kapsaması nedeniyle biri Rumeli'de reform görmüş, diğeri Anadolu'da eski şeklini korumuş iki jandarma kuvveti doğmuştur. Tensik görmüş bölge jandarması en çok karakol üzerinde durmuş ve karakol sayısı hızla arttırılmıştır. Meşrutiyet dönemi. İstanbul hükümeti tensik döneminde jandarmanın Rumeli'de başarılarına şahit olunca aynı reform çalışmalarını Anadolu ve İmparatorluk coğrafyasında da gerçekleştirmek isteğiyle bin dokuz yüz dokuz yılında Jandarma Merkez Dairesi'nin adı ve kapsamını değiştirerek Umum Jandarma Kumandanlığı'nı kurmuştur. bin dokuz yüz on ikide jandarmanın modernleştirilmesi ile ilgili işlemlerin daha etkin bir şekilde yürütülmesi ve denetlenmesi amacıyla Jandarma Umum Müfettişliğine bağlı Jandarma Mıntıka Müfettişlikleri oluşturulmuştur. Ülke her birinin başında Mirlivan yani Tuğgeneral'in bulunduğu altı bölgeye ayrılmıştır. Mıntıka müfettişlikleri bünyesinde yenileştirme çalışmalarına katkıda bulunması maksadıyla yabancı subaylar da görev almışlardır.
Meşrutiyet dönemi jandarmasının teşkilatında karakollar çok önemli yer tutmuştur. Kaza ve nahiyelerde karakol kurulmasına önem gösterilmiş, büyük köylere karakollar açılmıştır. Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla beraber hem Sahra jandarması olarak orduya destek olmak hem de düşmanla savaşmak maksadıyla jandarma birliklerinden alınan askerlerle seyyar jandarma birlikleri oluşturulmuş ve bu birlikler çok büyük kahramanlıklar ve başarılar göstermişlerdir. Bu arada asli görevi asayişin sağlanması olan jandarmanın asker açığı ise yedek askerler ile karşılanmaya çalışılmıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi dönemi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması ile Milli Hükümetin kurulmasından sonra Ankara'da Milli Müdafaa Vekaletine bağlı bir Umum Jandarma Kumandanlığı kurulmuştur. Böylece biri İstanbul'da Padişah Hükümeti'nin İçişleri Bakanlığı'na, diğeri ise Ankara Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti'nin Savunma Bakanlığı'na bağlı iki ayrı Umum Jandarma Kumandanlığı oluşmuştur. Ankara Hükümeti bin dokuz yüz yirmi bir yılında İstanbul'un değişik semtlerinde bin dokuz yüz sekizden itibaren hizmet veren Jandarma Zabit Mektebi'ni aynı teşkilatıyla Ankara'da Etlik Bağları civarında faaliyete geçirmiş ve böylece İstanbul'daki Jandarma Zabit Mektebi hükümsüz sayılmıştır. Jandarma, milli mücadele döneminde iç ayaklanmaların bastırılması, eşkıyanın takip ve yakalanmasında da çok önemli hizmetleri yerine getirmiştir. Cumhuriyet dönemi. Cumhuriyet'in özellikle kuruluş yıllarında bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz otuz sekiz yılları arasında Türk jandarması içinde bulunduğu ağır koşullara rağmen yurduna ve milletine büyük hizmetler yapmıştır. Atatürk ilke ve inkılaplarının korunmasında ve halka mal edilmesinde önemli gayretler ve hizmetler ifa etmiştir. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet'in ilanından sonra devletin birçok kuruluşunda olduğu gibi jandarma teşkilatında da reorganizasyon çalışmalarına bir plan çerçevesi içerisinde başlanılmıştır. bin dokuz yüz on sekiz yılında kapatılan Jandarma Astsubay Okulu İzmit'te yeniden açılmıştır. Sabit Jandarma Bölge Müfettişlikleri ve İl Jandarma Alay Komutanlıkları yeniden teşkilatlandırılmış, seyyar jandarma birlikleri güçlendirilmiştir. bin dokuz yüz yirmi dört yılından itibaren jandarma İçişleri Bakanlığı'na bağlı olarak görev yapmaya başlamıştır. on Haziran bin dokuz yüz otuz tarihinde bin yedi yüz altı sayılı kanun çıkarılmış ve jandarma teşkilatı bugünkü hukuki statüsünü kazanmıştır. bin dokuz yüz otuz beş yılında Jandarma Umum Kumandanlığı ismi Jandarma Genel Komutanlığı'na dönüştürülmüştür. bin dokuz yüz otuz yılına kadar önce İzmit'te, daha sonraları ise Konya'da faaliyetine devam eden Jandarma Zabit Mektebi bin yedi yüz altı sayılı Jandarma Kanunu ile lağvedilmiştir.
Okulun kaldırılmasından sonra bin yedi yüz altı sayılı Jandarma Kanunu'na göre eski kanun ve nizamnamelerdeki subay kaynakları bütünüyle kaldırılmış ve bin dokuz yüz otuz beş yılından itibaren jandarma subay ihtiyacının harp okulu mezunu subaylardan karşılama esası getirilmiştir. bin dokuz yüz otuz beş yılında harp okulunu bitiren teğmenlerden yirmi dokuz subay jandarma sınıfına ayrılmış ve bu subaylar okulun inşaatı bitmediği için eğitim ve öğretimlerini Jandarma Genel Komutanlığı binasında tamamlamışlardır. Okulun esas binası bin dokuz yüz otuz yedi yılında tamamlanarak hizmete açılmış ve ikinci devre jandarma subayları Ekim bin dokuz yüz otuz yediden itibaren bu binada eğitim ve öğretime başlamışlardır. iki Temmuz bin dokuz yüz otuz iki yılında Ankara'nın Ulus semtinde bir yıllık öğretime dayalı Jandarma Astsubay Meslek Okulu açılmıştır. Bu okula ordudan terhis edilmiş jandarma olmaya istekli gedikli erbaşlar alınarak altı aylık mesleki eğitimden sonra başarılı olanlar jandarma astsubayı olarak birliklerine gönderilmişlerdir. bin dokuz yüz otuz beş yılında ise her iki sınıf İstanbul Maltepe'de birleştirilmiştir. bir Ekim bin dokuz yüz otuz yedide İstanbul Maltepe'deki Jandarma Meslek Okulu'nun ikinci sınıfı ve bin dokuz yüz kırk bir yılında da birinci sınıfı Ankara'ya nakledilmiştir. bin dokuz yüz otuz yedi yılında Jandarma Teşkilat ve Vazife Nizamnamesi yürürlüğe girmiştir. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Jandarma Teşkilatı, Sabit Jandarma Birlikleri, Seyyar Jandarma Birlikleri, Jandarma Eğitim Birlikleri ve okullar olmak üzere üç grup halinde yeniden düzenlenmiştir. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında nüfusu fazla olan illerde polis görevli jandarma birlikleri kurulmuş ise de bu birlikler bin dokuz yüz altmış yılında kaldırılmıştır. bin dokuz yüz elli yedi yılında jandarma sınır birlikleri tugaylar haline dönüştürülmüş, ayrıca jandarma eğitim tugayları kurulmuştur. bin dokuz yüz altmışlı yıllara kadar subay ve astsubaylardan oluşan muvazzaf jandarma kadrolarına ilave olarak gelişen ve değişen toplumsal koşullar, suç ve suçlularla mücadele, yöntem ve teknikleri jandarmada yeni bir sınıfın ihtiyacını ortaya çıkarmıştır. Kolluk hizmetini profesyonelce yürütecek uzman jandarma sınıfını yetiştirmek üzere açılan Uzman Jandarma Çavuş Okulu bin dokuz yüz altmış bir bin dokuz yüz altmış üç yılları arasında Afyon Emirdağ'da faaliyette bulunmuştur. Bu okula en az ilkokul mezunu olan istekli ve başarılı er ve erbaşlar alınarak bir yıl süreli eğitim ve öğretim sonunda uzman jandarma çavuş olarak mezun edilmişler, ancak mezuniyetin sürekliliği sağlanamamıştır.
bin dokuz yüz altmışlı yıllardan itibaren iç güvenlik birliklerinin güç ve kapasitesi dışında kalan önemli olaylara süratle müdahale ederek tehdit ve tehlikeleri ortadan kaldırması ve savaşta silahlı kuvvetlerin emrinde komando görevini icra etmesi maksadıyla ihtiyaç duyulan jandarma komando ihtiyacı bin dokuz yüz altmış üç yılında Foça'da teşkil edilen Jandarma Komando Okulu tarafından karşılanmaya başlamıştır. bin dokuz yüz altmış altı bin dokuz yüz altmış yedi yıllarında birden çok il jandarma komutanlığını bünyesine alan Jandarma Bölge Komutanlıkları kurulmuştur. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Diyarbakır'da Helikopter Bölük Komutanlığı adı altında ilk Jandarma Havacılık Birliği kurulmuştur. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Jandarma Komando Birlikleri ile Jandarma Havacılık Birlikleri Kıbrıs Barış Harekatı'na katılmış ve Kıbrıs Türk'ünün bağımsızlık mücadelesinde de ön saflarda yerini almıştır. yirmi dört Nisan bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihinde Anıttepe'deki Jandarma Subay Tatbikat Okulu Güvercinlik Kışlası'na intikal edince burada bulunan Jandarma Astsubay Hazırlama ve Sınıf Okulları Komutanlığı ile birleşerek Jandarma Okul Komutanlığı adını almıştır. bin dokuz yüz seksen iki yılında iki bin altı yüz doksan iki sayılı yasa ile kıyı ve karasularımızın korunması görevi Sahil Güvenlik Komutanlığı'na devredilmiştir. bin dokuz yüz seksen üç yılında iki bin sekiz yüz üç sayılı Jandarma Teşkilat Görev ve Yetkileri Kanunu yürürlüğe girmiştir. bin dokuz yüz seksen sekiz tarihli bir yasa ile uzman jandarma sınıfının yeniden ihdası üzerine Ankara Uzman Jandarma Okulu ve Emirdağ Uzman Jandarma Okulu faaliyete geçirilmiştir. bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde her iki okul birleştirilerek bugün konuşlandığı Beytepe Jandarma Okullar Komutanlığı bünyesinde eğitim öğretime devam etmek üzere nakledilmişlerdir. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında üç bin dört yüz doksan yedi sayılı yasa ile kara sınırlarımızın korunması ve güvenliğinin sağlanması görevi Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na verilmiş, ancak İran ve Suriye sınırının bir kısmı ile Irak sınırının tamamı sorumluluğu halen jandarmada bulunmaktadır. Jandarma birlikleri bin dokuz yüz seksen dört yılında günümüze kadar geçen süre içerisinde ülkemizin bölünmez bütünlüğüne kasteden P K K ve diğer terör örgütlerine karşı özellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgeleri olmak üzere bütün ülke satında terörle mücadelenin en önemli unsuru olmuştur. Bu uğurda binlerce şehit ve yaralı veren jandarma bundan sonra da her ne pahasına olursa olsun ülkemizin birlik ve beraberliğini korumaya devam edecektir.
bin dokuz yüz doksan bir yılında Jandarma Astsubay Sınıf Okulu'nun kaynağını teşkil eden orta dereceli bir okul olan Jandarma Astsubay Hazırlama Okulu kapatılmıştır. bin dokuz yüz doksan iki yılından itibaren Jandarma Astsubay Sınıf Okulu'na uzman jandarma çavuşlardan sınavla öğrenci alımına başlanmış olup bin dokuz yüz doksan yedi yılında tekrar sivil kaynaktan belirli oranda öğrenci alımına başlanmıştır. Ankara Güvercinlik'te bulunan Jandarma Astsubay Sınıf Okulu Şubat bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde Beytepe'ye taşınmıştır. Jandarma Astsubay Sınıf Okulu iki bin üç iki bin dört eğitim ve öğretim döneminden itibaren Jandarma Astsubay Meslek Yüksekokulu haline dönüştürülmüş ve eğitim öğretim süresi iki yıla çıkarılmıştır. Ayrıca fakülte ve meslek yüksekokulu kaynağından temin edilecek öğrencilerin bir yıl süreyle eğitim ve öğretim göreceği Jandarma Astsubay Temel Kursu Jandarma Okullar Komutanlığı bünyesinde bir Eylül iki bin üç tarihinde faaliyete geçmiştir. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Ankara Jandarma Bölge Komutanlığı kuruluşunda olarak özel asayiş olaylarına müdahale etmek, afetlerde ve dağlarda arama kurtarma görevi icra etmek, terör olaylarında kullanmak maksadıyla Jandarma Özel Asayiş Grup Komutanlığı teşkil edilmiştir. Sivil kaynaktan temin edilen sözleşmeli bayan astsubayların eğitim ve öğretimi üç Mart iki bin üç tarihinde Jandarma Okullar Komutanlığı'nda başlamıştır. Jandarma Okullar Komutanlığı kendisine yasalarla verilmiş tüm görevlerin kurumsallaşmış ve üstün nitelikli eğitim öğretim faaliyetleri ile olacağı bilinciyle mükemmel tesislerinde titizlikle seçilmiş personeline ülkemizin ihtiyaç duyduğu üst düzey kolluk eğitimi vermektedir. Tarih boyunca toplumsal ve bireysel güvenliğin çok önemli bir koruyucusu olan jandarma, günümüzde kendisine verilen her görevin yanı sıra kamu huzurunun sağlanması ve korunmasına da önem vermiş, onlara sosyal yaşam alanlarının güzelleştirilmesi, yardıma ve ilgiye muhtaç yurttaşların kollanması, ortak yaşam alanımız olan yurdumuzun bağlılıkla sevilmesi, evrensel ilkeler ışığında insanlarımıza gereken yasal ve insani yaklaşımın gösterilmesi gibi alanlarda da örnek ve önder olacak bir yaklaşım göstermeye başlamıştır. Değerli arkadaşlar, bugünkü dersimizde tarihi gelişim içerisinde jandarmanın ve jandarma okullarının tarihçesini gördük. Bir dahaki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.